Kentsel gelişim
Kütahya'da Kuruluş ve Kurtuluş Panorama Müzesi tanıtıldı. Yedigöller Şehzadeler Parkı'nda yapılacak olan Panorama 1453'e benzer Kuruluş ve Kurtuluş Panorama Müzesi, kamu kurum ve kuruluş temsilcilerine, belediye meclis üyelerine, mahalle muhtarlarına, sivil toplum kuruluşlarına, kent konseyi üyelerine ve basın mensuplarına Yeni Kültür Merkezi'nde düzenlenen toplantıda tanıtıldı. Kütahya Belediyesi, Zafer Kalkınma Ajansı destekli kentte İstanbul'da bulunan Panorama 1453 Tarih Müzesi benzeri Kuruluş ve Kurtuluş Panorama Müzesi kurmak amacıyla protokol imzalanmıştı. Belediye Başkanı Mustafa İça bu proje sayesinde şehrin turizm potansiyelinin de harekete geçeceğini ifade etti. Kuruluş ve Kurtuluş Panorama Müzesi projesinde Beylikler, Anadolu Selçukluları ve Osmanlı İmparatorluğu dönemlerinde ticari ve siyasi mekanizmalara ev sahipliği yapan bu Şehzadeler kenti, Cumhuriyet'in kurulmasında büyük önem arz eden Başkomutanlık Meydan Muharebesi'nin yaşandığı yer olarak turizm değeri büyük bir coğrafya. Bu müze sayesinde şehrin kültürel zenginliği dünya kamuoyuna aktarılarak Kütahya'nın marka değeri artırılacak. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın kültürel faaliyetlerinde gündem teşkil edecek. Yerli ve yabancı yatırımcıların ilgisini çekerek şehrin ekonomik girdisi ve vatandaşın kültürel seviyesinin artmasında önemli katkı sağlayacaktır. Bu müzede Osmanlı Devleti'nin kuruluşu anlatılarak göçler canlandırılacak. Mustafa Kemal Atatürk'ün Başkomutanlık Meydan Muharebesi ve diğer savaşları anlatılacak.
halkla beraber bir projeyi nasıl olgunlaştırırız? Onun ilk örneklerinden birini yapıyoruz. İnşallah bu yaptığımız çalışmalar Kütahya'mıza hayırlı olur.